Evet arkadaşlar, Mount and Blade Warband'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, geçen bölümde burada, yaklaşık burada kalmıştık. Ee, bir para transferi yapmaya çalışıyorduk. Onunla uğraştık. Başarılı olamadık. Sonra dolanıyor, dolanıyorduk ortalıklarda. Ve ben videoyu bitirmeden önce şöyle söylemiştim. Bir hile yapacağımı, yoksa oyunun bu şekilde fazla uzun süreceğini söylemiştim. Dediğim gibi yaptım arkadaşlar. Kendime para verdim ve karakterimi otuz altı seviyeye kadar yükseltip özelliklerini güçlendirdim. Ee, çok fazla bir etkisi olmayacak. Sadece çabuk ölmeyeceğiz. Çünkü büyük savaşlar yapmayı planlıyorum. Asker toplamayı planlıyorum. Onun için böyle olacak. Şu an benim karakterim otuz altı seviyede ve seksen sekiz canı var. Grubum ise yetmiş kişilik oldu. Şu an terfi etmeye hazır askerlerim var benim. Ee, arkadaşlar, e, savaş yaptıkça aldığınız eksplerden, e, adamlarınız da faydalanıyor. Gördüğünüz gibi on iki tane vezir acemisinin altı tanesi yaya olarak terfi etmeye hazır. Hemen terfi ediyoruz altı tanesini. Gördüğünüz gibi değişti. Ve bunlar daha, daha ileriki zamanlarda iyice değişecek. Şimdi arkadaşlar, Reyvadin şehrine doğru ilerliyorum ben. Kendime bir asker ordusu yapacağım. Ve ondan sonra gerekli olan her şeyi halledeceğiz. Kelle avcıları var arkadaşlar. Kaç kişilik? Kaçak soruyorlar bize. Hayır, yakınlarda hiç kaçak görmedim dedim. Ama ne şekilde olursa olsun bunlarla savaşamıyoruz. Neden böyle oldu anlamadım. Şimdi Reyvadin şehrine gideceğim arkadaşlar. Asker toplayacağım. İşte Kral Yaroglek arkadaşlar. Gidip benim onun için yapabilip, yapabileceğim bir şey olup olmadığını soracağım. Bu şekilde faydalı bir asker olmaya başlayabilirim. Adam Ned Stark hizmetinizdeyim efendim. Ben ve Reyvadin şehrinin lordu. Benim için herhangi bir göreviniz var mı? Yok diyor. E, ben şu an ona de-, derebey olarak kılıcımı sunmaya geldiğimi söylüyorum. O da bana şöyle diyor. Kendimi kumandan olarak kanıtlamam lazım. Kılıcını düşmanlara götür, varsalım olmaya değer olduğunu kanıtla. Ancak ondan sonra bu konuyu derince düşünebiliriz diyor. <laughs> Taleplerimi iletmek için buradayım diye bir şık var. Eğer orada teslim olmak ya da ölmek için sana tek bir şans veriyorum gibisinden saçma bir şey yaparsanız bir daha burada barınamazsınız. Uzun uzun muhabbetler var arkadaşlar ama ben onların yerine, e, kralın şehrine gideceğim. Kendime bir ordu yapacağım. Sonra savaşlara girmeye başlayacağım. Ben kendimi vezir, vezir olarak görüyorum. Ya tam olarak söyleyemiyorum. Ama vezir diyorum ben. Kendimi vezir olarak görüyorum. Vezir olarak gördüğüm için de birazdan bakacağım vezirin düşmanlarına. Ona göre bir savaş yapacağım. Şimdi arkadaşlar hanlarda paralı asker var. Ben ilk bölümde söylemiştim size. Şu an onların yanına gidiyorum.
E, dört adam varmış. Hepsini altı yüz on beş dinara kiralıyorum. Burada da Marnit var. He. Evet arkadaşlar. Özel oyun içinde bulacağınız özel karakterlerle birlikte ordunuzu güçlendirebiliyorsunuz. Örneğin şu adamla da bir konuşalım. Neyse, esirim olmadığı için konuşmama gerek yok. Arkadaşlar mesela bunun adı Marnit. Ben önceden de ordumu alırdım bunu. Ee, bu Marnit kesinlikle savaşlarda ölmüyor. Sadece bayılıyor. Ve aynı zamanda size ekstradan özellikler sağlıyor. Şöyle göstereyim. Ee, açabilirsem göstereceğim. Ama açmıyor burada. Dışarı çıktıktan sonra yapacağız. Şimdi arkadaşlar pazar yerine gidip silah, zırh ve herhangi bir şey var mı diye bakacağım. Of, çok güzel bir silah denk geldi. altmış, şey, altı bin sekiz yüze bu kılıcı alıyorum. Bu kılıcı da Marnit için alıyorum arkadaşlar. Giydirebiliyorsunuz. Sonra buradan ok alıyorum. Bunu satıyorum. Bu kundaklı yay bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Normal şey almamız lazım. Ok almamız lazım şunlardan. Artı üç zarar veren yok var. Bunu alıyorum. Sonra kalkan işe yaramaz. Yuvarlak kalkan alıyorum. Bir de Marnit için bir tane kalkan alıyorum arkadaşlar. Şu an otuz dört bin dinar para ödemem gerekiyor buraya. otuz dört bin dinar ödüyoruz zırh ticareti için. Zırh tüccarlarına gidiyoruz. Ele on bir. Çok güzel. Gövde zırhını elli. Bunu da Marnit için alalım arkadaşlar. Ayaklık otuz beş veriyor. Çok güzel. Bunu alalım. Ee, uzun örme zırh. Bunu Marnit için alalım. Ne de olsa paramız bol arkadaşlar. Hile yaptığım için. Ya utanarak söylüyorum ama yapacak bir şey yok. Bir tane miğfer alalım. Gördüğünüz gibi şu an on numara bir savaşçı olduk. Aynı şekilde Marnit'i de öyle yapacağım. E, Marnit'e bir tane kask lazım. Kaskını aldım. Bir tane ayaklık almam lazım. Bir tane ayaklık aldım. Marnit'e geri diyoruz. altmış üç bin dinar ödedik. Gerçekten çok pahalı. Hile yapmazsanız bunlar anca oyunun ilerleyen zamanlarında yapabileceğiniz şeyler. altı, on bir. Bu daha mı iyi oldu ki ya? Ama neyse, o küçük ayrıntılar önemli değil. Ondan sonra arkadaşlar silah tüccarına geri gidelim. Marnit için ok alalım. Sonra Marnit için güzel bir ok bulabilirsek.
Zararı eksi iki. Böyle saçma bir şey görmedim hayatımda, ok. İstediğim oklardan yok arkadaşlar. Buldum. Bu da Marnit için. Geri diyoruz. At tüccarına gidiyoruz arkadaşlar. Atın zırhı önemli. Zırh otuz dokuz, hız kırk, hız kırk beş. Savaş atı alalım arkadaşlar. Marnet için de bir savaş atı almak istiyordum ama binicilik gerektiriyor. Binicilik beş. Biniciliğin düşük olduğu bir şey yapmam lazım. Hız elli. Bundan alalım. Tamamdır arkadaşlar. Marnet için de bir at aldık. Ama şimdi bu gerizekalı bu ata biner, en önden gider ölür. Neyse, yapacak bir şey yok. Adamlarım çok olacağı için arkadaşlar şimdiden biraz da yiyecek almakta fayda var. Ekmek alalım. Üzüm alalım. Çeşit olması lazım arkadaşlarımızın moralinin düşük olmaması için. Evet arkadaşlar. Burada geceliğini bekleyip sabah olduğunda ayrılabiliriz. Sabah oldu. Şehirden ayrılıyoruz. Gruba tıklıyoruz arkadaşlar. Bir kişi daha terfi etmiş. Marnit. Konuş diyoruz. Ekipmanlarını bir göreyim. Kılıç veriyoruz arkadaşlar. Evet, kılıcı giyemiyor. Çok kötü oldu bu işte. Bunu hiç düşünememiştim. Bunlar da giyemez bu. Bu gerçekten çok kötü oldu. Tüh, Allah kahretsin ya. Ne kadar gereksiz bir adammış. Şunu giy bari. Gereken gücü dokuz. Marnit'in level atlamasını bekleyeceğiz. Bunları da en aşağı koyabiliriz. Bunu alabiliyor musun? Alabiliyorsun. Tamam. Artık sopayla idare edecek arkadaşlar. Gereken gücüne hiç bakmadan alışveriş yaptım. Bu sıkıntı oldu. Ama bir seviye sonra, yani birkaç savaş sonra giyebilecek konuma gelecek. Bunu atalım. Evet, atalım. Nasıl atıldığını bile unutmuşum. Oyun oynamayalı bayağı zaman oldu. Geri dön diyoruz. Yeteneklerine bakıyoruz arkadaşlar. altı yüz X P sonra bir level alacak. O zaman işimiz kolaylaşacak. Bu ne? Çiftçiler. Evet arkadaşlar. Şu an atabiliyoruz.
Burada görevlerimiz var ama artık savaşta gerçekten önemli bir role sahip olacağım için görevlere gerek duymuyorum ben. Raporlar diyorum. Krallıklara ilişkiler raporlarını inceliyorum. Herkese sıfır ilişkim var. Soylularla ilişkilerim yok. Grup moralim şu an ana moralim elli. Grup büyüklüğünden dolayı moral eksi yirmiye iniyor. Liderlik yeteneğimden dolayı kırk iki artıyor. Besin çeşitliliği artı yirmi. Son olaylarda da yüzde on iki düşüyor. Yani toplam yüzde seksen bir şeyle olayla anlayın işte ya. Şu an benim bakmam gereken şey nereden bulacağımı bilmiyorum. Onu bulmam lazım benim. Arkadaşlar. E, bulmak istediğim şey hangi krallığın hangisiyle düşman olduğu. Ben kendimi Vezir olarak gördüğüm için Vezir krallığı ile ilgili bir şey yapmam lazım. Nereden baktığımı unuttum ben ona ya. Onu bulmam lazım. Notlar, oyun kayıtları, taraflar. Evet, buldum. Ben bu Vezir krallığıyım. Evet arkadaşlar, Kerkit Hanlı'yla savaştaymış. Kerkitlere gideceğiz şimdi. Kerkitlerle savaşarak namımızı yükselteceğiz. Namımız yükseldiği zaman da derebey olmak için kralla konuşma şansımız olacak. Şu an sadece Kerkit Hanlı'yla savaştayız. Kerkitler ne kadar mesafede? İşte Kerkitler bunlar arkadaşlar. Yolda asker toplayacağım. Savaşa girmek için askerlere ihtiyacım var benim. Önce Dramuk Kalesi'ne bir bakalım. Yeteri kadar askerleri var mı? Evet, Kerkitler geliyor şu an. Beni kovalayacaklarını sanmıyorum. Ama yine de bir F beş yapabilirim. Dur, kaydedebilirim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere Kerkitler, e, kale savaşı için Dramuk Kalesi'ne geldiler. Büyük ihtimal Dramuk Kalesi'ni alacaklar. Çok kalabalık gelmişler. Ben de etrafta daha küçük askerler arayacağım. Asker grupları. Ve adam toplamaya çalışacağım ama buralarda adamlar olmuyor yani. Buralarda adam bulunmuyor. Sadece büyük kalelerde bulunuyor. Büyük kalelerde Dihirrim. Dihirrim'e gidelim şimdi. Oradan sonra Halmar'a gideriz. Halmar'da asker bakarız. Arkadaşlar şimdilik savaşa karşı bir yanım yok. Şimdilik tek istediğim asker toplamak. Asker topladıktan sonra her şey düzene girer.
Pa- Han'a git. Han'a git, Han'a git. Burada da askerler var. Paralı süvari var. üç kişi. Çok azlar gerçekten. Aleyen. Burada da bir adam var. Ama şimdilik bu askerlerden istemiyorum ben. Çıkalım. Pazar yerine gidip silahlara bir bakalım. kırk beş, otuz iki. Aynı silah. Evet. Zırhlara bakalım. kırk altı on sekiz, elli on sekiz. Benim zırhım daha iyi. Kafalık elli üç veriyor. Hemen kafalığı değiştirelim. Eldiven altı veriyor. Tamam. Erzak almaya devam etmem lazım. Arkadaşlar ileride bu gerçekten çok büyük bir geçim kaynağı olacak sizin için. Yani hilesiz oynayanlar için. Ben de hilesiz oynuyorum normalde. Size göstermek için böyle olması gerekiyor. Bira da alalım arkadaşlar. Dediğim gibi hilesiz oynarsanız bunları bir yerden ucuza alıp başka bir yerde pahalıya satarak gerçekten çok çok büyük karlar elde edebiliyorsunuz. Yani özümsenmeyecek kadar çok fazla kar. Evet. Yeni şehirlere bakıyoruz. Şuraya gidersek arkadaşlar. Şu an herkesle dost olduğumuz için herhangi bir saldırı tehlikesi yok. Grubumuza bakalım. Terfi edecek askerler var mı? Şu an yok. Her gün geçtikten sonra arkadaşlar terfi alıyorlar askerleriniz. Yeteri kadar asker topladıktan sonra şu an bakın bazı askerler terfi için hazır diyor. Şuradan gitsene, nereye gidiyorsun arkadaşım sen? Her neyse. Evet. Vezir kıdemlisi olarak terfi ettirdim. Bir de vezir yayası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli gün geçtikçe gelen exp'lerden iyi bir ordu yapabiliyorsunuz. Level atlata atlata. Şu an hala benim kapasitem olduğu için askerleri alabiliyorum. Kervanlara saldırmak sizin için önemli bir geçim kaynağı olabilir. beş kişi. Böyle arkadaşlar. Eziklerden toplayacağım şimdilik. Yani en az bir elli kişilik bir orduyla karşı, orduya karşı savaşabilmek için böyle bir şey yapacağım. Uxkhal şehrine gidiyoruz. Burada mı kuşatma altında? Yok, bura kuşatma altında değil. Uxkhal, Suno, Praven arkadaşlar. Oradan Yalen, Jelkala, Veluca şehrine gideye gideye gide. Ben neredeyim lan?
Bir zamanlar bu bundan önce oynadığım oyunlarda bu Uxkhal şehri benimdi arkadaşlar. İçine dükkanlar falan kurmuştum. Hana gidelim. Gözcü. dört kişi daha güzel. Köle tüccarı. Prentice. Arkadaşlar dediğim gibi bu adamlar size gerçekten katkı sağlayacak. Ve geliştirebildiğiniz için de geliştirebildiğiniz için de arkadaşlar çok güzel oluyor. Ama şimdilik onlarla uğraşamayacağım için kırk dört, elli, elli bir, elli üç çok güzel. Yani zırhım bayağı iyi. Daha iyisini bulamıyorum. At tüccarı. Zırh kırk, hız kırk. Hız otuz dokuz. Kaç para? on üç bin yani. Bir hız içinde on üç bin para verilmez. Tamam yani. Hileyle yapmış olabilirim ama verilmez. Bakın arkadaşlar bu köy yağmalanmış yakın bir zaman içerisinde. Etrafı yanmış. Bir tane gönüllü var. Artık bıkmış herhalde köyün yağmalanmasından. Arkadaşlar buradan Suno'ya geçiyoruz. otuz dört tane askerimiz var. Evet, bir savaş ilanı da Nord Krallığı ile Swadia Krallığı'na savaş açtığını ilan etmiş arkadaşlar. Yavaş yavaş ortalık kızışmaya başladı. Şu an arkamdaki çapulcu mu? Daha haydutlar. Evet arkadaşlar, ufak çaplı bir savaşa girmek için atağa kalkıyorum. Hızı üç, hızımız üç, yetişemeyiz. Ama ben onları şöyle yakalayacağım. Üstümdeki ağırlıkları atacağım. Sonra onları yakalayacağım. üç nokta iki oldu hızımız. Yani şu an yetişebiliriz. Kesinlikle arkadaşlar harita içi hızınız sizin için çok önemli. Yetiştim. Dağın eteklerinde ormanın arasında bir savaş olacak. En sevmediğim yerde ben düzlükleri seviyorum. Düzlük alanlarda savaş yapmayı seviyorum. Uçurumlar her zaman askerlerime zarar veriyor benim. otuz dört asker. Oo, bir de atlılar. Dağ haydutlar olduğu için arkadaşlar. Benim atlı beş altı tane askerim var. Onları korumaya çalışacağım. Daha her zaman kötü olur çünkü adamlarınız ayrılır. Onlar toplu gelir çünkü ilk siz atağa kalkıyorsunuz. Ve öldürürler yani askerlerinizi. Rastgele bir ok. İyi, atlı değiller en azından.
Emir komuta zinciri arkadaşlar bu oyunda çok büyük yer kaplıyor. Askerlerinize ne kadar çok emir verirseniz o kadar kaybedeceğiniz adam, adam azalır. Diğer askerlerimiz de geldi bizim. Kılıcım kanlar içerisinde. Evet, gördüğünüz üzere şu an bir asker kaçmaya çalışıyor. Onun peşindeyim. Evet, o bitti. Karşıda iki tane kaçmaya çalışan var. Evet arkadaşlar, savaş bitti. Kısa sürdü savaş. Çünkü daha haydutları olduğu için ve benim de askerlerim artık geliştiği için genelde köylüler ama olsun. Öldüler. Şu an bir tanesini yanıma alabiliyorum. Artık bir tane esirim var arkadaşlar. Esir e, size saldırmaya cesaret eden adamları korkutmak için önemli bir şey oluyor. Biz hangi şehre gidecektik? Suna'ya mı? Aynen. Şuradan artık gideriz. Ee, seviye atlayacak askerlerim var benim. Svadyalı milis olarak değiştiler. Mejir kıdemlisi. Evet, Mejir yayası. Arkadaşlar aldığınız ezik askerler bile birkaç savaş sonunda eğer ölmezlerse gerçekten çok güçlü askerler olabiliyorlar. Bunun en büyük kanıtını zaten görüyorsunuz. Suno şehrine gideceğim. Grubum otuz dört kişi şu an. yetmiş kişi kapasitesi var. yetmiş kişilik bir orduda hiçbir şey yetmeyecek. Daha fazla adam almam lazım. Kaleye git. Han'a git. Han'a gittik arkadaşlar. Gezgin var. Katrin. Katrin'i ben alıp çok güzel giydirmiştim, hatırlıyorum. altı kişi çok güzel. altı kişi de buradan buldum. Bura bereketli geçti. Ee, pazarına bakalım. kırk beş otuz iki. otuz iki aynı silah. Buradan çıkalım. Zırh tüccarı. Hmm, hiçbir işe yaramaz. At tüccarı. Erzak. Erzak almamız gerekiyor şu an arkadaşlar. Çünkü az önce kerkitlere yetişmek için, şeylere, daha adamlarına yetişmek için attık bütün erzağımızı. Çeşidi bol tutalım. Çeşit ne kadar bol olursa grubum için o kadar iyi. Raporlar. Grup büyüklüğü raporu. Şu an arkadaşlar temel büyüklükten dolayı artı on alıyoruz. Liderlik artı otuz, karizma artı otuz. Namdan hiç gelmiyor. Şu an seksen altıya çıkmış arkadaşlar grup moralimiz. Suno şehrinden sonraki hedefimiz Praven Krallığı. yetmiş kişiyi yaptıktan sonra hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Küçük çaplı ordulara saldırabileceğiz. Kerkitlerde küçük çaplı ordular aramak istiyorum ben. Onları bulmam lazım benim.
Gece oldu. Burada bir gün geçirelim. Han'a gidelim önce. Gözcü. beş kişi çok güzel. Köle tüccar. Evet arkadaşlar, bir tane köle satacağım şimdi. Evet. elli dinara sattım. Para paradır. Arkadaşlar hanlardaki gezginlerden hanlardaki gezginlerden şiirler öğreneceksiniz. Bu da soylu kadınları tavlamanızda size yardımcı olacak. Bunu da söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. Ee, soylu kadınları da ayarlayarak evlenebiliyorsunuz. Evlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Hız kırk bir. Benimki otuz dokuz. İşte bunu alırım. Vay arkadaş ya. Neyse seni alayım da saklayayım. Bir level atladıktan sonra alabilirim. Nerede benim sattığım at? E dediğim gibi arkadaşlar evlenebiliyorsunuz. E, yemek verebiliyorsunuz. Krallığın çi-, e, bütün adamlarını yemeğe çağırabiliyorsunuz. Gerçekten oyun iyice zevkleniyor sıralar. İstediğinizde bütün adamları yanınıza çağırıp savaş bile açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar aklınızda bulunsun. Şu an hiçbir krallıkta olmadığım için çok rahat bir şekilde gezebiliyorum. Şu an Yalen'e gidiyorum arkadaşlar. Yalen'e gittikten sonra videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Bundan sonra üçüncü. dördüncü bölümü arka arkaya arka arkaya upload edeceğim. O konuda hiç merakınız olmasın. Buralarda han olmaması gerçekten kötü oluyor. Küçük kalelerde. Sadece büyük şehir, şehir krallıklarında kaleler var. İnşallah yolda bir çeteci gruba daha rastlarız. Bir savaşta onlarla veririz. Arkadaşlar öyle bir şey olursa daha iyi olur. Level atlayan adamlarımız var. Svadyalı milisler oldu. Kervan muhafızı atlı olacak. Evet. Kıdemli olarak. E ben arkadaşlar e, Yüzüklerin Efendisi Lord of the Rings Battle of Middle-earth Middle-earth oynadıysanız eğer orada ben kesinlikle atlılardan oluşan ordular hazırlardım Rohan'ı alıp. Burada da aynı şekilde sadece atlılardan oluşan bir ordu yapmayı amaçlıyorum. O yüzden sıkıntı oluyor.
Evet, Sulus köyü Karabannoyan askerleri tarafından yağmalanmış. Seviye, refah seviyesi ortalama durumdan fakir duruma geçmiş. Sol tarafta arkadaşlar, e, şu an bazı askerlerim terfi için hazır. Kervan muhafızı, Svadyalı milis, Vezir kıdemlisi, Vezir yayası. Daha köylüler var. Daha aldığım ilk haliyle duran askerler var ölmeden. Çok enteresan oldu gerçekten. Son birkaç savaştır yeşillerle düşman değiliz Allah'tan, yoksa çiftçileri öldürmek zorunda kalacaktım. Bu hiç iyi bir durum değil benim için. Şuna saldırabilirdim. Ee, Han'a gidiyoruz. Arkadaşlar bir de size söylemek istediğim bir şey daha var. üç kişiye bin dinar. Vay anasını. Savaşlarda arkadaşlar. Üf, iyiymiş bu kalkan. Savaşlarda bazen e, lordlarla savaştığınız zamanlar arkadaşlar. on sekiz iyiymiş lan. Ama şekli kötü. E, lordlarla savaştığınız zaman lordları bazen esir alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer e, size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. E, uygulamalı olarak da göstereceğim. Grup diyoruz, demiyoruz. Raporlar yanlış hatırlamıyorsam karakter rapor. Arkadaşlar nam sizin savaşlarda kazandığınız galibiyetlerle alakalı. Onur ise e, yaptığınız onurlu davranışlarla alakalı. Mesela bir e, krallık krallığın derebeyiyle savaştıktan sonra e, esir almak e, izniniz çıkarsa, yani esir alabilecek duruma gelirseniz esir almayıp serbest bırakın, onurunuz artar. Eğer al, alırsanız, esir alırsanız götürün kalenize bırakın. Zaten otomatikman kaleye götürürsünüz onu da. Kalenize bırakın, onurunuz düşer. Ama onurlu olmak önce daha iyi. Ben aldığım Asya'yı hiç esir almıyordum. Direkt bırakıyordum soyluları. Onur olarak bana geri dönüyordu bu. Faydalı oluyordu. Evet arkadaşlar, bu videomu burada bitireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Askerlerim elli bir kişi oldu. Arkadaşlar bir dahaki oyunumuzda artık askerlerimi toplayacağım tamamen. Bir dahaki bölümümüzde askerlerimi tamamen toplayacağım. Ve ondan sonra savaşlara girmeye başlayacağım. Şu an düşman bir krallık var. Kendime düşman olarak belirlediğim Kerkitler. Onlarla savaşacağım. Çok güçlü bir krallık. E, Vezirlerden sonra gelen güçlü, en güçlü krallık. Çünkü atlı okçuları var. O sıkıntı oluyor. O yüzden onlarla savaşacağım. Umarım başarılı bir video daha olur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.